Dostlarım selam. Şimdi de yeni bir vlog. Dünden beri video çekiyorum. Bu böyle çok güzel bir şey benim için. Hala sıcak. Evde buz kalmamıştı. Ben de üzerine soğuk su ekledim. Çareler tükenmez. Yüzüm çok kötü yanıyor. Dün kolye takmıştım. O da güneşten iz yapmış sanırım. Çok kötü. Neyse. Çok geç kaldım. O yüzden hemen hızlı böyle bir şeyler yapacağım. Çünkü giderken PTT'ye de uğramam lazım. Onu bir şey soracağım. Yolumun üzerinde ama çok kalabalık oluyor. Bilmiyorum, bir şey soracağım deyip geçmeye çalışacağım. Sonuçta kargo vermeyeceğim. Ay. Onun haricinde mutluyum sanırım şu an. Bilmiyorum, bir boşluk hissiyatı var hala ama. Öyle. Şimdi ben hazırlanayım, geleyim, evden çıkarken açayım tekrar. Kargo yüzünden bir saattir bekletiyorum. Yani beni dövse yeridir gerçekten. Şimdi geldim. Sahildeyim, gidiyorum yanına. Birazcık moralim bozuluyor bir yere geç kalınca da. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Alırsam.
A few moments later.
Dostlarım selam. Saat şu an 12'ye geliyor. Ben bir saat önce eve geldim. Rujum çok güzel değil mi? Yeni bir şey buldum. Hem uygun fiyatlı hem güzel. Bugün çok güzeldi. Makyajımı çıkartırken konuşayım. Burada şairimiz Cunda Adası'nı bahsediyor. Ayvalık'taki. Orada niye öyle söylemişim bilmiyorum. Türkçem iyice bozuldu benim. Ya nasıldı biliyor musunuz? Sanki Ayvalık'a bir adaya gitmişim gibi. İstanbul'daydım ama çok güzeldi. O yüzden çok mutluyum. Yani uzun süredir böyle bir gün geçirmiyordum. Çok döktüm. Bayağı güzel geçti o yüzden. Hatta bakın. Şu yeşim taşını aldım. Bileklik. Şöyle mavi çok güzel bir şey aldım. Bunun kolyesini alacaktım. Sonra bilekliğini aldım. Bileğim kalın <laughs> olduğu için bana olmadı. Abla da şöyle ucuna süs taktı. Bir de zincir ekledi. Çok güzeldi. Ya ben böyle küçükken hep şey düşünürdüm. Hatta bir iki seneye kadar. Ben böyle büyük şehir insanıyım. İşte İstanbul'u çok seviyorum. İstanbul'da yaşarım falan. Ben İstanbul'u hala çok seviyorum ama İstanbul'da yaşamam. Türkiye'de kalırsam ve kalacağım süre boyunca.
Çünkü hani hayallerim Türkiye'de değil, bilmiyorum. Hani umarım hayallerime ulaşırım bir gün. Ama böyle Türkiye'de kalırsam ya İzmir'in böyle köy yerlerinde ya da böyle işte Ayvalık tarzı sahil kasabalarında, işte İstanbul'da olursa adalarda falan kalırım. Yani çünkü sabah uyandığımda denizi görmek istiyorum. Çok güzel. Hem de böyle ada insanı, sahil insanı yerleri o kadar tatlı, o kadar candan insanlarken kendimi çok güzel hissettim. İşte görüntüleri koyarım, ben çekebildim ama arkadaşlarımlayken böyle dünyadan kopuyorum ve hani böyle çeneme <laughs> vuruyor. Çok konuşuyorum. Zaten videolardan anlamışsınızdır. Konuşmayı çok seviyorum. Çekebildiğim kadarını çektim. Bir de uzun süredir görüşmüyorduk. O yüzden böyle vakit geçirdik. Güzel yani, çok gerçekten eğlendim. Çok hoşuma gitti. Böyle sanki böyle günübirlik tatile gitmiş gibiydi. O yüzden mutluyum bayağı. <laughs> Bir de bunları aldım ciciler. Çok mutluyum. Onun haricinde de dediğim gibi çok keyif aldım bir gün geçirdim. İşte yemek falan yedik. Böyle bayağı gezdik sahilde. Öyle karnım doydu. <laughs> Aç karnımı doyurdum. Bu konuda biraz zorlanıyorum. Öyle. Bilmiyorum yani, uzun süredir böyle bir gün geçirmiyordum. Gerçekten çok iyi geldi. Umarım böyle siz de güzel günler geçiriyorsunuzdur. Eğleniyorsunuzdur. Çünkü bilmiyorum, ben çok keyif aldım. Çok güzeldi. Çok eğlendim böyle. O yüzden nice. Bir de bir şey daha aldım. Onu göstereceğim ama onu şu an değil, haftaya alacağım. Umarım olur ve hani tam böyle beni yansıtıyor. Hatta abla da söyledi böyle işte tam böyle seni yansıttı. Çok cuk oturdu diye üstüne. O yüzden çok mutluyum. <laughs> Bu arada çok uykum var ama makyajımı çıkarmam lazım. Ah, bunu hiç sevmiyorum ya. Eve geliyorsunuz, tamam, bu tüm kızlarda oluyordur böyle. Eve geliyorsunuz böyle bir mayışma, bir yorgunluk, makyajı böyle çıkarmak istiyorsun. Çok yorgunsan tabii çıkarıyorsun. Yani çıkarmadan rahat edemiyorum. Ve hani kapatıcı da var. Sadece rümel olsa neyse ama o da zararlı. <laughs> Çıkartın makyajlarınızı kalkın. Ben şimdi kapatıyorum. Çok uykum var. Yarın evdeyken çekerim sanırım. Bir vlog daha yaparız. Güzel olur. Şimdi öptüm hepinize. İyi geceler uyuyanlara. Ben de gidiyorum.
Günaydın. Ama saat bu arada 4'e geliyor. Aslında günaymadım. Ben hep böyle bunu bana bu ay içerisinde o kadar fazla kişi söyledi ki uykudan yeni uyanmış gibi durduğum için hep o moddayım. Uyuyacakmış gibi. O yüzden günaydın. Neyse pazara gidiyoruz. <laughs> Annem bu işi de bana yıktı. Neyse problem değil. Bu arada ben sıcaktan mı öyle oluyor bilmiyorum ama daha 19 yaşındayım ve her gün dışarı çıkınca yoruluyorum. Ki hani eski Nisa olsa yani <laughs> geçen seneki bu eve kapanmadan önce dönemde aslında evet karantinayla başladı. Hani her gün dışarı çıksam yorulmazdım. Hani sabah 7'de çıkayım akşam 12'de geleyim yine yorulmazdım. Ama şimdi bir gün dışarı çıkıyorum yoruluyorum. Bu hiç iyi bir şey değil. Hiç hiç iyi bir şey değil benim için bu yani. Neyse bir de İstanbul'un bu sıcağı halis mi yani? Ya İzmir bile böyle değil ya. En azından orada da sıcak var ama terlemiyorsun. Bu İstanbul'un havası beni delirtecek gerçekten. Ama bu sıcakta da şey oluyor sanki. Böyle giyiniyorum ve yazlık yerde yürüyormuş gibi. <laughs> Ama yine de iyi bir şey değil yani. Birazcık sıcaklık dereceleri lütfen düşebilir mi? Ya da böyle biraz esebilir mi ilkbahardaki gibi lütfen. <laughs> Çünkü akşam 6'da bile çıksanız sıcak. Anca böyle 7'de değil 8'de falan bir dışarı çıkmanız gerekiyor. Zaten 8'e çıktıktan sonra nereye gideceksin yani? Lütfen o yüzden düzelsin havalar. Ne olur. Of bu kadar isyanım. Şimdi pazara gidip bir gelelim.